Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün süper bir oyunla karşınızdayım. Oyunun adı Kick Hero. Yanımda da kuzenim var. O da beni izliyor. Merhaba kuzen. <laughs> Şimdi Kick Hero normalde de oynadığım bir oyun. 5.30 uyanmışım. Dur sesini kısayım. Sesim duyulmuyordur. Şimdi başlayalım. Yuvarlağın içine top gelince basıyoruz. Böylece ilerliyoruz. Acayip güzel bir oyun arkadaşlar. Böyle şu siyah kostümlüleri dövüyoruz galiba topla. Evet. Böyle çok güzel bir oyun. Hop. Ah, erken bastım. Ve bizimki dini çıkarttı hemen. Yoruldu. Evet, terbiyesiz. Hemen başlayalım. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Oyunun kendisinde de video çekme programı var ama ben kullandığım programı yapıyorum. Onunla da nasıl video çektiğimi görmek istiyorsanız fazla like atın biraz daha. Ah derken top ayağımıza çarptı ve yere düştük. Bir daha oynayalım hadi. Yok ya da dur. Burada ayarlar var. Menüsünü açtım. Burada nasıl oynandığını falan gösteriyor. Şurada en sağda şey tuşu var. Kamera tuşu. Ona basınca video çekebiliyorsunuz. Evet. Şimdiye kadar çektiğim mobil oyunların en güzeliydi bence. Çok güzel bir oyun çünkü. Hop. Evet. Bir de piksel oyun galiba. Piksele de benziyor, benzemiyor da. Değişik bir grafiği var. Piksel mi piksel değil mi anlamadım ama piksele de çok benziyor. Şöyle. Hop. Bu aralar arkadaşlar videoları kısa tutuyorum çünkü akrabalarımız var. Uzun video çekmiyorum. Yakında çekeriz herhalde. Evet. Ve sürpriz bir video çekeceğim eğer like patlaması gelirse. Bu ara bütün YouTuber'ların yaptığı bir şey yani. <laughs> Tahmin etmiyorsunuzdur şu an ama ben biliyorum yani yapacağımı. Evet, fazla like atın derken ayağıma takıldı, düştü. Yani like atmayın diyor size. Ama siz atın, boş verin onu. Evet, devam edin. Perfect. Perfect çarpı 3. Perfect ne demek? 4, 5, 6. Perfect ne demek? Perfect ne demek? Merak ettim. Bakacağım. Evet, ilerle. 3 seviye olmuşum Google Play'de. Yani üst seviye. Evet, hop. Oo. Ah, geç bastık. Evet arkadaşlar, oyun böyle yani. Çok güzel bir oyun. Oynayın yani. Ve like atın ve yorum atın ve abone olun ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.